Değil ama şimdi söyleyeyim. Google Gemini Asistan, Google Asistan, Siri'yi bilen var mı? Onu sorayım. Şimdi bir de hesap makinesine sorular soracağız. Siz yorumlarda da yazın. Ben de sorayım. Şimdi neye soralım? Ne soralım? 9 çarpı 2 18. 9 bölü 9 yap. 9 bölü 18 bölü 2 9 yapıyor. 9 çarpı 2 18. Bu güneş santraliyle çalışıyor. Diğerleri de öyle. Hesap makinem şeyle. Bir şey gözükmüyor ama güneş şeyinden dolayı. 18 bölü 99. Bunu soralım kaç çıkacak? 0.18 18 18 18 1. Bu ne lan, böyle sayı mı olur? 0 nokta diye başlıyor bir de. 0 ile sayı mı olur? He, 0 nokta diye başlanıyor herhalde. Bir bakalım. Nokta. Aa, başlıyor ki bu da. <laughs> 0 çarpı 1100. 0. Yönetmen EMİR Bozyer. Galaxy, kameraman Galaxy A9 tablet kılıfı masaüstü parçasıyla yapılmıştır. Öyle yapılıyor. Ve oyuncak sesleri kardeşim Kerem'den gelmektedir. Abone olun.